Trabzonlular e, merttir, yiğittir, vatanına, milletine <clears throat> hizmet etmekte çok duyarlıdır. Vatanına, milletine çok bağlı insanlardır. Trabzonlular bildikleri doğruları söylemekten de hiçbir zaman çekinmezler. Haklı oldukları konuların hiçbirisinde bir milim geri adım atmazlar. Kararlılıkları böyledir ve cesaretle e, doğru bildikleri yolda, doğru bildikleri yolda e, tümüyle ileri bakar ve yol yürürler. Açıkçası ben de e, günlük yaşamımda, siyasi yolculuğumda Trabzonlu olma kimliğimi tam da bu sıfatlarla e, hayata geçiriyorum. E, haksızlığa karşı mücadelemde e, kendime yapılan haksızlıktan bahsetmiyorum. Kime yapılırsa yapılsın haksızlık, ona karşı mücadelemde bir milim geri adım atmam. Doğru yoldan vazgeçmem ve doğruluktan da vazgeçmeyeceğimi bilmesini isterim. Ben bazen ülkemizde çokça söylenen bazı sözleri böyle atasözü diye tariflerler. Bazılarını ben öyle atasözü diye bir sıfata yakıştırmam. Çünkü bu topraklarda öyle atasözü olmaz. İşte doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Bizim topraklarımızda öyle bir söz olmaz. Doğruluktan vazgeçmeyen insanı da kimse hiçbir yerden kovamaz. E, açıkçası e, hemşerilerimden değil, milletimin tamamının, seksen altı milyon insanımızın vicdanından, adalet duygusundan ve ferasetinden aldığım cesaretle ifade edeyim ki bizi doğruluktan ve doğru olmaktan kimse geri tutamayacağı gibi bizi bırakın bir köyden, herhangi bir noktadan e, kovabilecek e, hiç kimse bu ülkede anasının karnında doğmadı. Bu noktada Bu noktada e, net ifadelerle <clears throat> konumumuzu belirleyelim. Bizim konumumuz doğrunun olduğu noktadır. Oradan da sapmayacağız. Bunun bedeli ne olursa olsun. Bu ülke çok şeyler gör-, gördü, geçirdi. Son zamanlarda da e, ülkemizde e, yaşanılan şeyler ülke tarihimiz açısından ne yazık ki kötü işler, karanlık işler, saçma sapan işler, ahlak dışı işler. Ama biz bunlarla, bu baskılarla mücadele etme konusunda e, açıkçası benim e, yani ses tonumu bile milimetre titretemeyecek kadar böyle kum tanesi gibi gördüğüm meseleler umurumda değil. Bizim e, o e, arkası boş işleri Her zaman püskürtme konusunda yüreğimiz var. Milletimizin de arkamızda olduğunu görüyorum. E, açıkçası e, baskıların ve doğru olmayan e, bir takım davranışların hiçbir e, Trabzonluyu e, bu yolundan saptıramayacağını ya da yolundan döndüremeyeceğini en iyi e, buradaki Trabzonlu, Oflu hemşerilerim bilir. Onu da ifade etmiş olayım. Bu devlete ve millete hizmet kararlılığımız nettir. Bu bizim karakterimizdir. Ve e, açıkçası e, biz milletimizin var olan desteğini de e, her zaman mücadelemizin yanında görüyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, ve görev yaptığım her alanda e, şehrimizin, ülkemizin, milletimizin gelişmesi için de yol yürüyeceğiz, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Topluma nasıl katkı sunabiliriz diye e, yürekli bir biçimde yolumuza devam edeceğiz. E, iyi ki bu cennet vatanın bir evladıyım. İyi ki e, bu cennet vatanın çok güzel köşesi Trabzon'un bir evladıyım. İyi ki hocamla e, o güzel e, öğrenci yetiştiren yurtta Trabzon Lisesi'nde mezun oldum, orada yetiştim. E, şimdi de ne mutlu bana ki e, İstanbul'un e, Cumhuriyet tarihindeki ilk Trabzonlu belediye başkanı oldum. Bundan sonra da bundan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Eminim ki her Trabzonlu hemşerim şunu kalbinden geçirir. Bizim hemşerimiz ama bu bu delikanlı, bu e, başkan Ekrem İmamoğlu bu milletin her evladına eşit davranır. Hiç kimseyi birbirinden ayırmaz. seksen altı milyonu birbirinden ayırmadığı için biz onu severiz diyorlardır. Hiçbir insanı siyasi görüşünden dolayı da ayırmaz. Onun için Ekrem İmamoğlu'nu seviyoruz demelerini, diyeceklerini biliyorum. Aynı zamanda hiçbir zaman Ekrem İmamoğlu makamını birini cezalandırmak için kullanmaz. Onu birini cezalandırmak için de alet etmez. Tam aksine adaletin koruyucusu olur e, dediklerini duyuyorum. Çünkü ben bunları temsil ediyorum. Koltuğundan dolayı birilerini cezalandırmak isteyenlere karşı, o gücü milletinin ayrışması için kullananlara karşı, siyasi görüşlerinden dolayı insanları birbirinden koparmaya çalışanlara karşı sonsuz mücadele edeceğime her yerde olduğu gibi burada tam da Ofluların huzurunda bir kez daha and içiyorum. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Allah beni size mahcup etmesin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.